Bana bir bardak su ver ölmüşlerinin canı için.
Aa, tabii. Hemen.
Bana bak. Cinli boşuna dolanmıyormuş buralarda. Malum olmuş demek. Sağ ol. O bakıyor bir şeylere, ben sana söyleyeyim. Yoksa nereden bilecek senin oğlanla Sedef'in kırıştırdığını?
Neler söylüyorsunuz Cevriye Hanım, lütfen. Kimsenin günahını almayın rica ederim.
Gözümle gördüm. Dün gece öpüştüler.
Ah, öyle mi? Hayırlısı.
Ohoho, kimi kime söylüyorum ben. Siz de maşallah her şeye eyvallah diyorsunuz. Sonra oturup dizinizi dövüyorsunuz.
Cevriye Hanım lütfen yeter artık.
Bence de. Bu gidişe bir dur deyin de sonra üzülmeyin.
Eğer gördüğünüz doğruysa hiç üzülmem vallahi. Sedef'i çok seviyoruz hepimiz.
O zaman alsın kızı bari, oynamasın yazık.
Onların bileceği iş, hayırlısı.
Aa, çoluğa çocuğa bırakılır mı bu işler? Anne baba olarak kulağına bükün oğlunuzu. Yazık günah. Ciddi değilse oyalamasın kızı.
Aralarında ne var bilmiyoruz daha. Lütfen bu kadar büyütmeyin. Başka kimseye de söylemeyin rica ediyorum.
Aman bana ne? Söylemem. Asıl siz tutun çenenizi de cinniye duyurmayın. Dün gece arkasına bakmadan gitti ama bunu bir duyarsa var ya, dünyayı başınıza yıkar alimallah.
Anne, Tahsin bahçede sana hoşça kal demek istiyor.
Geliyorum.
Oo Mithat Bey oğlum, nereye böyle iki dirhem bir çekirdek?
Misafirlerim var da annem. Yemeğe çıkacağız.
Oo maşallah maşallah, afiyetler olsun. Ben de dönüyorum Adapazarı'na.
Öyle mi? E öpeyim o zaman annem. İyi yolculuklar.
El öpenlerin çok olsun oğlum.
İyi günler.
Bunda da var bir şey, anlarım ben. Görün yakında çıkar kokusu. Ne diyelim, hayırlısı.
Aa, bu mu?
Oo, merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba efendim. Mithat Kara.
Merhaba.
Valide Ne olur. Gerçekten. Bu kadar genç olacağınızı tahmin etmemiştim.
Teşekkür ederim.
İltifat değil. Görünen köy kılavuz istemez. Çok genç evlendiniz herhalde.
Eh, sayılır.
Benim annem de küçük evlenmiş, on dört yaşında.
Aa, çocukken.
Ya, evet. Memlekette öyleymiş o zamanlar. Anlatırdı hep. Beni uyuttuktan sonra bebekleriyle oynarmış garibim.
<laughs> Nerede şimdi anneniz?
Rahmetli oldu. Babam da o da.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Birbirlerini o kadar seviyorlardı ki arka arkaya gittiler. Önce babamı kaybettik. Annem onsuz iki ay dayanabildi. Üzüntüden o da üç günde toplandı gitti.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
<laughs> Sağ olun, çok iyiyim.
Allah iyilikler versin efendim.